Ellerin, ellerin sıra dağlar, ellerin bahar. Parmak uçlarında gül benizli tomurcuklar. Pamuk pamuk ellerin çiçek kokar. Alsınlar bedenimi o pamuklara sarsınlar. Ruhumu koparıp avuçlarına koysunlar. Ellerin ki âb-ı hayat çeşmesinden sır saklar. Ellerin, ellerin içinde ömür sürmeye razıyım inan. Bak, parmakların arasındaki küçücük ben olsam yeter. Ellerin, ellerin bahar, ellerin sıra dağlar.